Kuaförüm Sensin on üç Mart iki bin yirmi Kim elendi sorusunun yanıtı izleyiciler tarafından araştırılmaya başlandı. Yarışmayı yakından takip eden izleyiciler bugün neler yaşandığını ve yarışmadaki son durumu merakla takip ediyor. Kuaförüm Sensin haftanın finali bölümü ile Show T V ekranlarında izleyici karşısına çıkarken hem büyük bir rekabet hem de büyük bir çekişme yaşanıyor. Show T V'de Gözde Kansu'nun eğlenceli ve renkli sunumuyla ekranlara gelen izleyicileri hafta içi her gün ekran başına kilitlemeyi başaran yarışma programı Kuaförüm Sensin on üç Mart iki bin yirmi haftanın finali bölümü ile bugün bir elemeyi daha gerçekleştirecek. Kuaförüm Sensin haftanın finali bölümünde neler yaşandığına dair birçok sorunun yanıtı merak ediliyor. Bir haftayı daha bitiren yarışmada bugün neler yaşandığını haberimizin devamında sizler için derledik. Show T V'nin sevilen yarışma programı Kuaförüm Sensin'de kişiden oluşan takımlar hafta içi her gün günün birincisi olmak, haftanın finalinde şampiyon olarak para ödülü kazanmak için mücadele ediyor. Ancak geçtiğimiz hafta elenmesine rağmen diğer yarışmacıların çekilmesiyle yarışmada kalan Fatma'nın takımı ne yazık ki yine beklenen sona doğru gidiyor. Bu hafta da rakiplerinden çok düşük puanlar alan ve bir türlü istediği başarıyı yakalayamayan Fatma partnerinden de memnun değil. Kuaförüm Sensin on üç Mart iki bin yirmi Kim elendi? Kuaförüm Sensin on üç Mart iki bin yirmi Kim elendi sorusunun yanıtı belli oldu. Bu hafta toplam doksan dokuz puan alan Fatma Emre yarışmaya veda etti. Kuaförüm Sensin on üç Mart iki bin yirmi birincisi de belli oldu. Bu hafta yüz on yedi puanla en yüksek puanı alan ve on bin lira para ödülünün sahibi olan takım Hayat ve Özlem oldu.